Anne köfte ama köfte patates istiyorum ben.
Tamam.
Annem yapmaya
Hamburger patates istiyorum demedim ben sana, köfte patates.
Ben bunu kendime aldım kızım.
Tamam, bana köfte patates.
Tamam.
Neyse ben dolaptan gideyim çikolata alayım.
Yeme kızım.
Kaçalım kaçalım kaçalım. Bu
Kızım gel buraya.
Efendim anne.
Gel çikolata yiyeceksin.
Yok ben çikolata yemem.
He ben de inandım. Ver şunu.
Ya vermeyeceğim.
Ver.
Üf, tamam al. Al. Al anne.
Ver.
Neredesin?
Ay.
Heh, al.
Yine oldu ya.
Verdim anne.
Tamam. Bir daha çikolata yemiyorsun yemekten önce.
Tamam. Baba. Anne babam camı kırıyor sanayım.
Hayır.
Ya kızım camdaki çiviler çıkmıştı, onu tamir ediyordum.
Camda çivi mi olur be?
Neyle monte edeceksin ya camı? Neyse ben yemek yapıyorum. O köfte patatesini de yapacağım birazdan.
Anne dışarı çıkıyorum ben.
Çık. Erken gelmeyi unutma.
Kapının önündeyim zaten.
Tamam.
Kapıyı kilitlemeyeceğim.
Açacağız? Kapının.
Şurada kocaman bir villa var.
Kızım oraya gitme bilmediğimizin evine.
Tamam.
Oraya mı gidiyor anne? Ben de dışarıya çıkıp bakayım.
Hayır, gitmiyor, dışarı çıkıyor.
Şuradan çıkalım çıkalım. Biz de gideyim bari.
Şşt, kızım duyuyorum ben seni her türlü.
Evet.
Bağıra bağıra konuşuyorsun zaten.
Anne ne yaptınız ya?
Ya ne oluyor, şu kapıyı açın.
Siz benim kafama GPS mi taktınız? Benim her yerde olduğumu görüyorsunuz ya.
Anne hisleri kızım.
Anne sen ne sendesin? Anne değil cinsin cin sen. Annem ya.
Gemi mi var buralar?
Anne saat 7'nin şu sabahın kaçı biliyor musun?
Kaç?
12.30 ve biz hala öğlen yemeğini yemedik. Erken kalktık ama. Kaçalım.
E kızım sen benden 2 saattir köfte patates istiyorsun.
E yapmıyorsun.
E yapıyorum. Gitme dışarı çıkma.
Kaçalım kaç kaç kaç.
Kızım gel buraya. Yemek hazır.
Ah! Benim bir zaten aman. Boş ver gitsin. Neredesiniz ya? Annem neyse annem beni görmedi.
Kızım neredesin? Allah Allah.
Bebek kadar boyun var.
Ha bir anam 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 anne
Bir de konuşuyorsun ya. Salak.
Kızım.
anam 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 anam
Kızım. Dur şunu telefondan arayayım ya, Allah Allah.
anam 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 anam
Kardeşim ne oluyor çarpılıyor musun?
anam. Kamera arkası.
Neler var?
Annem ay neyse açmak istiyor. Kapat. Meşgul. Meşgul.
Meşgule verdi bir de ya. Sen edepsize bak.
Uf uf konuş dur.
Kim buraya işedi ya?
Konuş da dur. Konuş.
Şimdi sen görürsün günü. Ben sana tofaşla basmazsam.
Kızım sen neden evin içinden kaçıyorsun lan? Neredesin oğlum? Bak ananı bir daha delirtmeyeceksin, tamam mı? Akıllı dur.
Bana ne? La kapı niye?
Bamya ye.
Ne? Uy babam artık. Ne ta?
Crocs koyabiliyor muyuz?
La la la. Aa anne, kapı niye açılmıyor ya?
Ama başka merdiven yok.
He.
En üst kata çıkın.
Haberim var.
Kamera arkası.
En üst kata çıkın, ne kadar yukarı çıkabiliyorsanız o kadar yukarı çıkın.
Biz kamera arkasında neden bunları yapıyoruz? Pardon da.
Bir dakika, şimdi ben bir şey yapacağım, sizi şok edeceğim. Balkona çıksanız da balkon tepesinden bir şey
Neredesin?
Balkon nerede?
Balkon nerede lan?
Bilmiyorum.
E bilmiyorsan biz nereden bilelim? Neyse ben video başlatıyorum lan.
Başlatma kanka, bir şey yapacağım.
Ne oldu ha?
Ben
Ne yukarısı la?
Alın alın alın.
Anam, annem nerede?
Arkandaki
Anam nerede? Hadi gel arkadaşlar, video burada sonlandırıldı.
Anan öldü. Ananın şarjı bitti.
Annem oynayan kadın arkadaş kuzenimin şarjı bitti. Yani görüyorsunuz evde yok kaldı. Videoyu yükleyeceğim ama.
Babası kaçtı.
Arkadaşlar buradaki hepsi ekip arkadaşlarım. Ekip arkadaşlarıma videoma geldikleri için çok teşekkür ediyorum. Çok
Ekip arkadaşları. Evet kanka mükemmel.
Teşekkür ederim.
Severim.
Lan ben dur.
Seviyorsan severim. Sarışın bir sonunda yıldız geliyor.
Sarışın Filiz adında bellet geliyor. Belletim geliyor.
6 yaşında çocuk
Roblox.
Çok güzel.
Roblox'umu geri ver ver
ver.
Roblox'umu geri ver ver ver. Önce
Bir kere çizebilir miyim? Hiç çizmedim ben hayatımda.
Şu an kamera arkasındayız.
Biliyoruz. Roblox'umu
Bu geri ver
ver ver. Roblox'umu geri ver ver. Önce Asya sonra Roblox.
Aynen.
Önce Azroş, sonra IŞIL, sonra.
Geliyor. Gitsin mi?
Sonra Öykü sonra.
Gitmesin.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Ekip arkadaşlarıma teşekkürler. Ve
Bay bay.
Bay bay.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
arkadaşlar videoyu kapatabilirsek valla.
Şu anda videoyu kapattık ama.
Kapatamıyoruz. Durun.
Peki buradan
Biri kalkıyor galiba.